Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi takımının logosunu yapacağız. Logo seçimini yaparken de çark karar verecek. Arkadaşlar şimdi logo seçimim için çarkı çeviriyorum. Vallahi en iyisi Manchester United olur ama bilmiyorum ne çıkacak. Barcelona'da kal. Barcelona'da kal. Tamam, sıkıntı yok. Yuvarlak logo candır. Hadi arkadaşlar o zaman yapımına geçelim. Arkadaşlar kısa bir ara e, size bir duyuru açacağım. Topluluğu açtım arkadaşlar. Aslında ben bu videoyu size sorayım dedim. Çeksem mi çekmesem mi diye arada kaldım ama kimse oy vermedi. Maalesef. Arkadaşlar şimdi metinden yazmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz üstü yaptım. Şimdi altta sıra. Arkadaşlar yapamıyorum şunu ya. Olmuyor bir türlü. Şöyle güzel oturtturamıyorum. İşte heh. Zor gerçekten. Vallahi olmadı ya. Ben biraz daha uğraşıp geleyim. Arkadaşlar yaklaşık on beş dakikadır şunu böyle güzel yapmak için uğraşıyorum ama olmuyor. Bitmiyor yani. Evet arkadaşlar, sonunda bir şekilde yapmayı başardım. Artık şu ortadaki resimlerle e, resimlerde bir değişiklik yapacağız. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi ortayı da temizledik. Şimdi kendime göre bir şey yapacağım. Arkadaşlar amblemin ortasına ne çizeceğimi bulamadım. O yüzden ben de kanalımızın isminin, isminin ilk harfini yazacağım. Bakacağım ne çıkacak dedim. Şu kral tacını koyabilirim belki. Sonra şu da güzel. İki ya, ben kendime bir seçeyim, elerim arkadaşlar içimde hangisi daha güzel. Zaten çoğunlukla zaten filmle e, ilgili şeyler çıktı. Evet, bu kadar zaten. Bir de şu var. Da tabii ben ya şunu kullanacağım ya da şu üstteki legendary'yi. Ama sanırım şu, yani kral tacını kullanırım gibi geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an ikisinin de e, ekran görüntüsünü aldım. Şimdi onları ikisini de test edeceğim. Hangisi daha çok hoşuma giderse onu alacağım. Arkadaşlar bu hiç hoş durmadı. O yüzden ben bunu değiştireceğim, öbürsünü alacağım. Arkadaşlar bu da güzel ama burada pek güzel durmadı. O yüzden ben kendi çabalarımla başka bir şey yapacağım. Arkadaşlar çok yaratıcı bir fikir olarak e, araba çizmeye karar verdim. Şu an onun çizimiyle uğraşıyorum.
Evet arkadaşlar, ne yapacağımı buldum. Şöyle şuraya şu şekilde bir L N yazmaya çalışacağım güzel bir şekilde. Sonra da altı süslemeye devam edeceğim. Birkaç deneme sonra biter diye düşünüyorum. Şunu kalınlaştırayım önce. Uzun sürüyor gerçekten arkadaşlar. Yoruyor insanı ya. Ben bu kadar yoracağını bilmiyordum. Bence bu fena değil ama biraz daha geliştirilebilir mi? Evet. Şöyle yapacağım ben arkadaşlar hemen. Spektrum'a veya şuradan direkt yapayım. Spektrum'a gelelim. Şu şekilde. Tamam. Şunu inceleştirelim tabii ki. Şöyle yakınlaştırdık. Bu çok kapalı olmuş. O yüzden şunu hemen iki saniye spektruma gelip açalım arkadaşlar. Hop. Tamam. Şöyle. Evet arkadaşlar. Biraz daha kalın yapsak daha iyi olur. Şöyle bir on iyi, tamam. Gölgelendirme yaparsak arkadaşlar ya daha iyi duracağını düşünüyorum ya. Şurayı aslında bir dakika. Şu gitsin, şura pek güzel gözükmedi çünkü. Allah, elim kaydı. Ya gölgelendirme yaptık. Daha hoş durdu bence. Biraz daha güçlendirip geliyorum ben arkadaşlar bunu. Evet arkadaşlar, böyle oldu yani. Fena değil. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şimdi alttan devam ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yani yeni bir şey eklemeyi düşün. Böyle üstünü karalayacaktım böyle yavaş yavaş şeritlerle beraber arkadaşlar. Dedim böyle güzel gözüküyor. Bari üstüne de bir de N C F yani e, yanlış yazmışım. N F C yazacaktım. N C F yazmışım. Kutlayın arkadaşlar beni. Ben yarım saattir bunun için uğraşıyorum. Yaşasın. Ben o zaman tekrar yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucunda ya gene başardım herhalde. Yani çok zor. Ben biraz önce arkadaşlar hatamı anlamışsınızdır. Yarım saattir uğraştım böyle. Normalde işte N F C yazmam gerekirken arkadaşlar N C F yazmışım. Bir de o çok güzel olmuştu. Bu onun kadar güzel olmadı ama arkadaşlar sıkıntı yok yani. Gördüğünüz gibi takımımızın logosunun son hali bu arkadaşlar. Benden size tavsiye, yapmayın. Gerek yok yani. Takımın logosuna gerek yok arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, takım logomuzun son hali bu. Ee, yani Manchester City'nin logosuna çok benzedi doğru ama ki fena olmadı arkadaşlar bence. Böyle bir seri yapmamı istiyorsanız bu videoya tam tamına yedi like bekliyorum arkadaşlar. yedi like gelirse bir de bunu yorumlarda belirtin. Video bu serinin ve e, bu videona bu videonun benzerini yapmamı istiyorsanız farklı bir takım şeklinde yorumlarda belirtin arkadaşlar. Arkadaşlar yani bu videoya çok beğeni gelirse ben bu bölümün ikinci e, bölüm ikinci bölümünü yapacağım arkadaşlar. Ve gene çarktan bir çarktan çevirerek yeni takımlarla gene logo yapacağız arkadaşlar. Her, abone olmayı unutmayın. yedi like gelirse ve yorumlarda sevdiğinizi belirtirseniz, yani hoşunuza gittiyse bu bölümün devamını yapmayı düşünüyorum.